Merhaba arkadaşlar. Bugün karabiber ve virüs deneyimizdeyiz. Burada sabun, kulak çöpü, su, karabiber.
Evet. Başlayalım değil mi Güney?
Evet, başlayalım.
Çok az. Biraz daha dökebilirsin. Niye dökülmedi? Dök dök, biraz daha dök. Ne yaptın öyle?
Önce böyle
Sabuna batırdın ve bak. Kaçtı virüsler, değil mi? Evet. Biraz daha sabuna batır o zaman.
gördüğünüz
Demek ki neymiş Güney?
sabun koronayı geçiriyor.
Evet. O yüzden ne yapmalıyız? Ellerimizi yıkamalıyız, değil mi?
Arkadaşlar, eğer elimizi sabunla 10 dakika yıkarsak koronadan kurtuluruz.
10 dakika mı?
Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik ve görüşürüz. Abone olun ve like atmayı unutmayın.